Ay, anam benim. Anam. Sen bir daha hiç gitme olur mu? Sen giden de hanemizin soluğu kesildi. Babamı, ağabeylerimi, yengelerimi gören de bir daha hiç gülemeyeceğiz dedi.
Can kızım benim. Bak bitti geçti hepsi ha. Hele bakayım. Dökmeyesin gayrı o inci gözyaşlarını. Kurban olurum sana. Oh, geçti. Geçti.
Vallahi cümle Türkmen ağladı. O yaşadığımız iki günü Rabbim bir daha yaşatmasın.
Goncam.
Anam. Alaaddin merhem gönderdi. Hele yaralarına bir sürelim.
Hadi sürelim.
Ana, kim bilir o şeytan neler etti sana.
Şeytan ya. Hem de ne şeytan. Ana. Sen pek yorgun görünürsün. Merhemini sürelim. Sen hele bir dinlen ha.
Yüreğimde öyle derin bir yara açmış ki o şeytan.
Meryem gelir ana.
Hadi. Hadi bakalım. Meryem.
Bala Hatun. Çok şükür. Çok şükür kurtulmuşsun.
Senin sayende kızım. Osman Bey anlattı ettiklerini. Ama sen iyi misin? Bir şey var mı bir yerinde?
Moğollar saldırdı. Ablar siper oldu. Kaçtım ben ama obanın yerini bilmeyince bulamadım sizi.
Korkma. Korkma, geçti gitti bak. Buradasın.
Meryem. Heyben bizim otağdadır. Bir şey lazım olursa oradan alırsın.
Sağ olasın Gonca Hatun. Ben biraz dinleneyim ama.
Hadi. Ay. Ay güzel kızım benim. Hele gelin bakayım. Gelin.
Haydi madem ananızı bu kadar özlediniz, size şöyle ellerimle güzel bir aş edeyim ha. Acıktık.
Kan çanağına dönmüş ellerini etmesine.
Hiç. Var gittiğinden balam, biz her bir şey ederiz.
Evet Bala ana. Hem biz ilk sahurumuz için hazırlığımızı bile yaptık.
Ana, böyle filanın ilk sahuru ya, pek heyecanlı.
Ha, maşallah. İlk sahura hem de bebenle. <laughs> Bizi Ramazan'a ulaştıran Rabbime şükürler olsun.
Çok şükür, çok şükür.
Hadi, haydi hazırlayalım hadi.